Sakin ol dedim sana. Ben bilerek yavaşladım ki. Araba gitsin, düşersek arabaya vurmayak diye.
Ben de o yüzden yavaşladım, kaydı ya.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle hepiniz nasılsınız? Kartosman köyüne geldik. Karın bir metreye yakın, yani elli santim yetmiş santim olduğu yere geldik. Sizler için video çekeceğiz. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Devam için bekleyin. Nasıl, süper mi? Hep araya gelip çılgınlar gibi oynadığımız bu ekip.
Yok.
Abi küçük yaylaya kadar çıktınız mı?
Çok şükür.
Vallahi çıkıyor mu?
He? He?
Arabalar falan çıkar mı?
Araba çıkar da kalırsın, gitme.
Vallahi mi?
Aynen.
Tamam abi.
Allah'a emanet. Kanka gel.
Patron ya ya bizim.
Ha? Hasan abi mi?
He.
Tamam merkez. Hadi gidelim. <laughs> Mami ayaklarının hala hazır hazır olsun.
Ee, burayı da atlattık. Yok.
Bekle, gaz verme.
Gaz verme, motoru bağır.
Motoru kaydırsana şuraya doğru. Ananı. Sakin ol dedim sana. Gel. Gel.
Motor kendi geliyor zaten.
Gel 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 gel. Gel gel. Tamam, köşeden beri git.
Ha, buradan in.
Köşeden beri git. Bekle dur.
Ha.
Tamam gel. <laughs>
Mehmet abi kaç. Derim vallahi bak.
Pulsar'ın gözünü seveyim usta.
Nereni?
Pulsar'ın gözünü seveyim.
Abi buraya elimizi çıkarttık işte.
Nasıl lan?
Masaya elimizi oraya kadar yukarı kadar çıkarttık.
Kanka kenara kaç da araba geliyor. Frene falan koymasa bari.
İnşallah.
İnşallah frene koymaz.
Şoför, şoförse koymaz.
Kanka sen öbür tarafa git de adam frene koymasın. Çekil kanka. Abi sakın frene koyma.
Duydu.
Tamam. Harbiden elinizi mi çağırdı burayı?
He. Aşağısını da öyle yaptı.
Daha var ha. Tamam mı?
Şu anda tamam.
Adam karla oynuyor hala ya.
<laughs> Biz aşağı inmenin derdinde adam kar oynuyor. <laughs> Hadi gidelim.
Oğlum birinin kafasına atarım dur.
Atla atla atla, adam kayıyor.
Kaymaz da kaymaz. Oğlum birinin kafaya atarım amına.
Tamam, sakince yürü.
Sen arabaya
Abi sen buradan ara aşağı kaydır istersen.
Ben yukarı mı çıkacağım ne oluyor?
Götürmesin bir de sen motoru götür. <laughs>
O zaman biraz gidelim geri gidelim.
Toplar buradan ya.
Şu bordo arabayı alsak.
Evet toplar toplar. Geri geri geliyor mu?
İleri gidersem dönüyor arabanın yönü.
Abi sen şu arabayla şuradan bir çıkabilir misin? Şuradan böyle sal arabayı. Senin arabayı.
İşte kayar oradan o.
Diyor sen geri geri böyle gidemiyor musun direkt?
Gidiyor mu kayıyor.
Yok şey yaparız ya, sen gel oraya.
Nereye gidiyor?
Geri geri yok şey yapacağız oraya.
Mami sen istersen motorları az daha aşağı alsana.
Git abi yavaş.
Kanka siz motorları aşağı alın.
Git git randımanla git. Ha.
Kara saplandı.
Yine
Kara saplandı.
Ha? Tamam topla abi o zaman elini. Git git serbest ol, şey yapma. Dön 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 dön.
Önde bir araba daha geldi abi. Sıkıştırdılar şimdi.
Şimdi tam kıramıyor mu? Tam kır abi. Ha. Tam kır tam. Ha tam kır o şekilde.
Abi peki araba geri buradan dönmez mi?
İşte dönersek geri gelemek dönmez.
Yok dönmez buna sede, sede yan gider.
Kara saplandı.
Arama saklanma.
Alanı girdi. Yavaş. Tam şu şekilde bir itersek bunu var ya.
Yo, olduğu yerde döndürü gitti. Baba şey yapalım.
Aslında, aslında döner ya buradan.
Sağ yapsak sağda
Direksiyonu kırıp buradan kaydırıp döner.
Tamam al ileri usta.
Geri çıkartamak bizi.
Araba geliyor hala baksana.
Al ileri al.
O da kalacak, o da kalacak.
Hayır sen niye gidiyorsun? Orada araba var ya, araba. Ben şu arabayı ileri alayım. Dur.
Ben arabayı oradan al abi. Kaç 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 kaç.
Çekin çekin.
Yavaş nereye gidiyor? Allah sizi var ya lan. Çok toros videosu izlemiş onlar.
Tamam sakin olun, boş verin.
Direkt geri gel geri gel geri.
Mami motorları alın aşağı abi.
Daha alak mı kalmaz mı?
Al al aşağı sen. Kanka aşağı alın motorları. Çünkü her gelen duruyor, her gelen duruyor, orada sıkışmasın bizim motorların. Kaç kaç kaç. Mami kaç.
O niye gitti ki abi?
Hı?
O niye gitti ki Opel?
Ya işte sen.
Demek ki tek akıllı o herhalde.
Aynen öyle oldu. Bir akıllı.
Git geliyorum ben git.
Hadi al biraz daha şey yap bakayım sen hadi. Bir daha şey yap. Hadi duramıyorum.
Yürü yürü, solla git, solla git, sol yap, sol yap.
Yürü yürü. Devam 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 devam. Devam. Kaptır. Kaptır kaptır kaptır.
Aa, şimdi o kaldı. <laughs> Şimdi de o kaldı. <laughs>
Toros'ta kalmaz o.
Ya o Toros kalmaz. Adamın azat edildi lan. <laughs> Çekin çekin. Mami kaç. O Toros kalmaz o.
Ya sen sakin ol. Sen
Benim ben şu ağzını öpem.
<laughs> Toros da tanımaz. Hadi gidelim ya. Bence sen geri geri git bence. <laughs> Geri geri git. Buz abi buz.
Yok mu bu?
Buz bayağı buz.
Allah Allah.
Bir kere kaldın ya tamam zor çıkarsın.
Sol tarafta varım, bu, bu tarafa yakın.
Hadi gidelim ya. Lan ne oldu?
Yo, etçik hızlıydı. Ben buraya unuttum abi. Aşağıda sanıyordum ben. Baktım bu kaydı, bu da ben arkasından peşinden ben de gittim.
Yalnız kalmasın diye mi?
Ben hiç ya, orada ben bilerek yavaşladı ki. Araba gitsin düşersek arabaya vurmayak diye.
Ben de o yüzden yavaşladım, kaydı ya.
Benzin akıtmış zaten.
Benzin damlatıyor.
He?
Depodan gelmiş ya o, bir şey değil.
Tamam önemli değil. Elinizi indirin.
Bir şey olmaz ona bak.
Ya bir şey olmaz.
Depoda bir şey olmasın da.
<laughs> Hadi gidelim.
Şu ağzımı sikeyim abi. Zaten o kadar şey yapıyordum.
Bin bin. Heh dayıya bak. Arabanın altına kalmıyor.
Aa bak buzlanma var.
İyi.
Tamam sakin gel. Tamam sen iniyor mu iner. İndi mi? İndi. Sen. Kanka sen kenara çık, adam çıksın. Çekil çekil. Tamam bu indi. Sıra sende gel. <laughs> Sıra sende gel. <laughs> Kanka karın olduğu yerden gel.
Önüne baksana abi kendisi gidiyor.
<laughs> Kendi gidiyor. Tamam sıkıntı yok, indi.
Araba geliyor.
Çekil çekil. <laughs> İn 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 in. Çekil oradan. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu.
Köpek girdi amına koyayım.
<laughs>
Senin de ananı sikeyim.
Ne oldu? Var mı bir şey?
He?
Var mı bir şey?
Neydi?
Sizde?
Motorda.
Yok.
Sen Ama bura gitmiş.
Bacağım acıdı bir tek.
Sarı kırmızı.
Ya önemli değil, bir şey olmaz. Oğlum Mami diyor hop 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 da ne diyor lan bu dedim. Bir baktım iki kişi yerde yattı. <laughs> İyi lan.
Ben sen frene bastın diye bastım.
Kanka frene mecbur, araba, ben frene mecbur basacağım.
Ben de baktım bak ilk baş ne oldu biliyor musun?
Niye de araba araba arkamdan geliyor ya.
İşte ben de bastım, kaydım hemen. Aynen.
Dedim biz kayarsak arabanın altına kalmak dedim.
Ben üçteydim, ikiye çektim, bu kaydı, ben de geri kaydım.
<laughs> Üçteyken ikiye mi çektin?
He.
Oğlum üçe niye iniyorsun burayı?
Oğlum buraya bir ya da iki ile ineceksin.
Birle ya da ikiyle ince.
Ne bileyim oğlum o sıra ben de fark etmedim ki.
Adam üçe iniyormuş. Bunların düşmesi normal bence. Adam ikine ineceği yerde, birle ineceği yerde üçüne iniyor.
Ben buradan sen
Ah. Senin krosun var. Biz de sportifle çıkıyoruz, haberin olsun.
Ben kaymam ama.
<laughs> Biz de kaymadan çıkıyoruz, iniyoruz. <laughs> Açık.
Açık mı kamera? Ya.
Açık.
<laughs> Selamünaleyküm kardeşim.
<laughs> Açık.
Hoş geldin.
Şey, yukarıda bir sürü adam var.
Çıkabildiniz mi şuradaki virajı?
Niye? Ne varmış?
Çıkamadım.
Vallahi hadi.
Şunda kar lastiği yok, kaydı.
Kanka biz çıktık.
İyi. Sen ne zaman gittin ki yukarı?
Kartosman var ya, oraya kadar çıktık.
Hiç haber vermiyorsun.
Abi ben kaç gün öncesinden söyledim size.
E kurası daha yeni çıkarttım ben.
Kaç gün önceden söyledim ben size.
He.
Geldik işte Yağmur günü ailesiyle de.
He.
Sucuk ekmek yapak dedik. Orada da araba kaydı.
He.
Sonra geri döndüler.
Kaydı sonra.
Çıkarttık buraya geldik.
Yo oralarda hep kayan araba vardı, biz yardım ettik hep.
Çok fazla ilerlemedik yani.
Hepsine yardım ettik.
Benim Cross da iyi giderdi burada da.
Pulsar, niye pulsar diyorsun?
Hı.
<laughs> Videoları yayınlayınca görürsün.
Düştün mü?
Yo çok şükür.
Aa burası kazada oldu değil mi?
Çok şükür daha düşmedim.
Neyse dikkat edin. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz kardeşim.
Allah'ım tamam.
Araba da geliyor.
Gelsin gelsin, önemli değil. Çılgınlık bedava usta. <laughs> Tam kartpostallık değil mi? Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bence bir şuraya geçecek, şurada yapak.
Nerede?
Aha burada. Karın içinde.
Ulan milletin gözünden
Telefonum içine gitti. <laughs> Ahmet al al Ahmet al, telefonum içine gitti.
Almıyorum. Daha dur dedim değil mi?
Ahmet al Ahmet. Fermuarını kapat çantanı. Sen ne yapıyorsun ya?
Telefon Aha telefon gitti.
Abi ben kameramanım, bana kullanma abi.
Telefon telefon çöp. Abi abi telefon çöp.
Atma lan atma, koy oraya. Şey e, Okan.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi video çekeceğim, kalkın ya.
Hemen geliyorum bir dakika.
Sen ne yapıyorsun?
Video.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Evet sevgili takipçilerimiz. Ee, biz, biz, biz neredeyiz şu an?
Bir dakika bir dakika. Dağdayız.
Osman Köyü'ndeyiz.
Ee, Kartosman köyündeyiz.
Kart Osman.
Kar kaç metre bakayım? Bir elli santim ya da yetmiş santim bir kar var. O yüzden ne yaptık?
Mangal.
Mangal yaptık da mangal da sayılmaz. Üç tane köfte koyduk mangal. Aynaya vurdu. Oo. Ne yapıyor? Kurtarıyor mu? Evet, hadi abi. Kime dondurma? Ben atarım ki. Pasport kanalı. Pasporu da kurtar. Acaba bu ne? Bak ne? Adam size gel yaptı oğlum.
Ah! <laughs> Lan kameramana niye atlıyorsunuz oğlum?
Arada bir orada sallıyormuş. Arada bir orada sallıyormuş. Ay. Lan. Niye böyle çekmiyorsun değil mi?
Ha?
Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme.
Beni çekmiyordunuz lan. Bak ya.
Sakın beni kandırma, dolandırma beni, aldatma.
Ha, salıncak kanka. Salıncak salıncak. Salıncak. <laughs> Salıncak lan salıncak.
Abi arkası daha iyi bak.
Ha? Kanka salla ya. Salla.
Evet abi arkası daha iyi bak.
Ha? Kanka salla ya. Salla salla.
Sal.
Bu da iyi ya. <laughs> Bu da iyi ya.
Senden başkasını sevmek
Adam uçtu amına koy.
Bu da iyi ya.
aklımın ucundan geçmez.
<laughs> Bu da iyi ya.
Sana vurulmuş yüreğim, inan sensiz rahat etmez. Bir günü bekliyorum sanki bir yılmış gibi.
O değil bunlara girilmiyor amına koy.
İnan ki çok özlüyorum, yıkılmış gibi.
Kayacak mı lan o? Kayacak bizi.
Unut eski günleri, geçmişten kalsın. Bırak şu yalan dünyada bizi ölüm ayırsın.
üç, iki, bir, kayıt.
Boş ver kim ne derse desin, bırak konuşsun.
Tamam mı? Tamam mı bakayım?
Bizi ayırmak isteyen Allah'tan bulsun.
Fotoğrafa bakayım. Hmm, evet bak.
Tam terörist gibiyim.
Abi ne yüksek çekebiliyor musun?
Aman gözleri şıkır şıkır.
Beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme.
Heh. Ne ne?
Sakın beni kandırma, dolandırma beni, aldatma.
Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme.
Me- Mehmet Bey.
Sakın dolandırma, beni, aldatma. Yalnız beni beni sev, kimseyi sevme, kimseye gitme.
Bakayım.
Sakın beni kandırma, dolandırma beni, aldatma.
Aa, gayet güzel.
Yalnız beni beni sev.
<laughs> Şerefsiz seni. <laughs> Kanka onu bir de dik çek ya. Avuna avuna.
Biraz buzlanma olmuş.
Avuna avuna.
Lan bura.
<laughs> Lan acaba.
Mehmet abi dikkat et. Denizi gibi ikisi ayrı yaparız ya.
Lan acaba bunda sallansa ağzına seni. Kim attı lan onu?
Ben atladım. Ben atladım.
Kanka bunda sallansa sallansa. Şuraya bir atlasak olur mu?
Bence ileri atla.
Al sallayın lan beni. Ağzına biraz fazla. Biraz fazla gel. Ah. Sen ne yapıyorsun lan? Yerime bıraktın, emekliyim artık. Ağzına Allah kafama sakın. Allah kafama sakın. Allah. Allah yeter. Kanka kaskıma soktu. Kamerama geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Ee, şu an nerede diye sorarsanız Kartosman köyündeyiz ve videomuzu sizler için çektik. Böyle karlı marlı motorları falan soktuk tabi. Videolar falan çektik. Gördüğünüz gibi şurada ateş de yaktık tabi. Mecbur ateşi yakacağız yani, ısınacağız da. Allah Allah. Videomuzu izlediyseniz, sonuna kadar izlediyseniz bizleri abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.